Herkese merhaba. Bu videoda İstanbul Havalimanı'na turizm otobüsüyle gidelim. Silivri'deyiz şu an. Burada duraklar var yani bol bol böyle işte şehrin olduğu yerlere duraklar eklenmiş, yolcu duraklar eklenmiş. Burada çimenler biraz kaldırımlar çıkıyor gibi duruyor ama gerçekten de oluyor böyle şeyler. Bunlara pek takılmayalım. <laughs> Bu havaist boyaması var. Nuri Can Acar yapmış. Zaten bu otobüsü daha önce oynamıştık. Bir sol tarafa doğru çıkalım. Ben de ilk kez gideceğim ya bununla. Grafik modu kurdum. Furkan'ın grafik modunu ekledim. Yani biraz daha farklı oynayayım diye. Çünkü diğer türlü sıkıyor bir süre sonra. Yani yeni ışıklandırma gelene kadar idare edeceğiz bir şekilde. Ben de artık çok sıkılıyorum. Yani grafik modu kuruyorsa bazı şeyler çok değişiyor. Renkler menkler çok acayip oluyor, değişik oluyor. Mesela su böyle değil aslında. Bu grafik moduyla ortam tamamen değişiyor oluyor. Işığın parlamasından tutun her şey böyle farklı görünüyor. Neyse şu an sıkıntı yok, en azından böyle oynayalım birazcık. Vay. Köprüyü böyle otobüsten görmek başka oldu değil mi? Yani şurada bir durak var. Tabi uğramıyoruz, bir amacı da yok zaten. Şurayı sevmiş ya. Şu ağaçların olduğu kısım çok iyi gerçekten. Abi sağdan mı gidiyorduk ya, ben kaçırdım, pardon, tamam girdik. Burada metrobüs yolu var yine. Normalde yok biliyorsun. Bu yol aslında ekleniyor. Yeni yapılan yol yani burası. Şu bina <laughs> belki diyebilirsiniz ambar limanı mı? Evet, benzer bir liman. O binayı andırıyor. Çünkü hani bunu Baltık'tan sanırım almışlardı o binayı. Bir şekilde bir araya getirip ayarlamışlardı. Yine duraklar var burada zaten. Abi gene mi buradan sağdan gideceğiz? Allah Allah. Yo.
Şu metrobüsler için özel bir şey yapmışlardı ya sanırım. Yine. Yani diğer taraftaki, yani şimdi mesela bu yolun devamı işte yine de. Hatta orta kısmı görüyorsunuz, keşfedilmemiş duruyor. Uzattılar. Sağdan gireceğiz. Yeni ışıklandırmadaki güneş ayrıntıları biliyorsunuz önemli. Yani güneşin böyle daha doğru bir renkte olması, o ışığın daha doğru vurması çok iyi. Burada aslında grafik modunu biraz o şeyi andıran çalışma olabiliyor ama aynı değil, aynı değil. Sonuçta orijinal oyun başka. SC'sin yapacağı şeyler çok başka. Bu hafta sonu muhtemelen Iberia için yine yeni bir blog yazısı paylaşılır. Orada da yeni ışıklandırmaya dair yeni ayrıntılar görebiliriz. Geçen hafta Almanya'yı paylaşmışlar, duyurmuşlardı. Şu binalar mesela işte güneş doğarken sabah ya da batarken akşam o binada o güneşin ışığı vuracak ve orada yürüdüğünü göreceğiz. Çünkü hareketli. Şu binalar yine. Yani gölgeli tarafı ve işte aydınlık tarafı artık ayrışıyor. Bu bitki örtüsüne de yansıyacak, yola da yansıyacak. Yani şu binalar. Yani güneş ne taraftaysa artık o taraf ışık olmuş olacak, aydınlık olacak. Diğer tarafta gölgeler olacak. Böyle karanlık bir şekilde. Aşağıdaki yerlerde özellikle güneş görmüyorsa oraları, binalar orayı gölge yapıyorsa onu görebiliyorduk videoda. Böyle güzel ayrıntılar var artık yeni ışıklandırma sisteminde. Burasını yapabilirler miydi? Yani direkt diğer tarafta olduğu gibi otomatik geçiş. Ya onu düşündüler ama pek kurcalamak istemediler. Yani bu gişeleri kaldırabilirlerdi yani. Yeni güncel halindeki gibi yapabilirlerdi ama yapılmadı. İleride de olabilir, fark etmez.
Çünkü zaten gerçekte olan o sistem bazı yerde var biliyorsunuz. Buraya da uyarlanabilir yani. Levhalarda yine gerçek yerler var. Burada görülmeseler bile tabelada adlarını görebiliyoruz. Şöyle bir etkisi de oluyor. Yine söylemiş miydim bilmiyorum da yani SCS'nin getirdiği sistemde İstanbul'un tam belli bir yerindesin ama bilmeyen ya da işte sonuçta 1.19 ölçekte bir harita bu. Bazı yerler daha yakın oluyor, bazı yerler daha uzak oluyor belki de. Çok uzak olan yerler yan yana durabiliyorlar. Levhalarda gerçek semtleri pek göremiyordunuz. Gerçek yerler nereye çıkıyor, o yolun devamında ne var onu göremiyordunuz ama bu harita moduyla gelen levhalar sayesinde yani orada yani bu yol gerçekte nereye çıkıyor, o tarafta ne var görebiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz ve böylece İstanbul'un o haritası, o şehir, orada ne varsa artık kafanızda oturuyor oyun oynarken. Biraz böyle gerçekçiliğe çok fazla katkı sağlıyor diyelim. Normalde gerçekten normal harita oynarken tamam bilebilirsin orada öyle bir şey olduğunu ama devamında ne var ya da sen orada o semtin hangi konumdasın, hangi yol bağlantısındasın ya da işte farklı farklı olaylar. Şu kısım güzeldi galiba ya, pek sorun çıkarmıyor LED ekran. Yani beyaz çok parlıyor, özellikle böyle bir grafik modu kurarsanız daha da parlar. Şu dediğim olayı zaten biliyorsunuz. Bunu göstermiştik yine. Yani bunu o Mahmut Bey kişilere koyabilirler. Zamanı geldiğinde çok da güzel oldu. Burası Başakşehir stadı sanırım değil mi? Yani buraya tepsi olarak koyuldu. Zaten Başakşehir biliyorsunuz o tarafta kalıyor. Oyundaki haritaya göre. Ha yok tamam, normal yoldayız. Köprüyü herkes çok sevdi. Işıklandırmasıyla vesaire. Birazcık FPS düşüşü yaratabiliyor. Farklı sistemlerde bunu idare edin şimdilik. Zaten yeni ışıklandırma güncellemesinden sonra belki orada başka bir imkan doğar. Biz de ona göre ayarlamaya çalışırız ya. Şimdi İstanbul Havalimanı tam terminaller var. Kargo bölümü var tırlar için. Ufak bir otogar var giriş kısmında, onu da göstereceğim. Yani Kuzey Marmara Otoyolu zaten harika oluyor bağlantıyla birlikte. Dün akşam işte dediğim gibi Premium'la oynarken böyle gidip geldim birkaç defa.
Çok güzel gerçekten. Bir de yayında da böyle diğer köylere gitmiştik. Avrupa yakasındaki köylere. O ormancı şirketin olduğu yerde işte Vize Saray yoluna doğru ama orası yok tabi. Şimdi bu kamyonun buraya gelmemesi gerekiyor ama bunları pek engelleyemiyoruz gibi bir şey ya. Şu an için. Evet. Burasını çok güzel yaptılar. Kuzey Marmara Otoyolu ve bu havalimanı kısmı Selim'in aslında bu TR Extended ekibi bir araya gelmeden önce başladığı bir projeydi. Hatta mail atmıştı işte. Sonra parkta konu açmasını istemiştim. O ara Silivri projesi başlatılmıştı. Başka projeler vardı böyle DLC çıktığı için DLC'nin ardından bir sürü insan yani DLC'nin işte bu Trakya kısmını İstanbul'u falan devam ettirmeye çalışıyordum. Güzel haritalar çıktı. Güzel projeler kazandık en azından. Daha sonra tabii Silivri işte daha sonra TR Extended adıyla birleşti. Selim'i daha sonra teklif etmişler. O da katıldı vesaire. Ondan sonra biz katıldık. Böyle bir olay ortaya çıktı. Eski hali çok karışıktı buralar. Selim'in sonuçta kendi başına yaptığı yerler. Ama çok farklı şeyler de vardı açıkçası böyle. Otoyollar, tüneller falan görüyorduk burada. Kavşaklar görüyorduk bir sürü. Bunların hepsi düzenlendi. Ben de projeye başlarken hatta ilk videoda dedim ki hani böyle bazı yerler gerçekten çok farklıydı. Hani adam olması için çok çalışmaları gerekiyordu. Çok uğraşmaları gerekiyordu. Oldu ya. Yani şurası millet çok farklı yorumlar yazıyor. Yok gerçekte öyle değilmiş, şurası böyle değilmiş. Ya meseleyi kaçırıyorlar yani. Meseleyi kaçırıyorlar. Çok meseleyi kaçırıyorlar yani. Çünkü birebir aktaramazsın zaten. Mesele burada temsil olarak bulunması. Ama düzgün bir şekilde bulunsun. Ufak bir kısmı olsa, ufak bir parçası olsa bile düzgün yapılsın. Şu an bunu burada gayet iyi bir şekilde görebiliyorsunuz.
Selim buraya yapmasaydı belki daha farklı olabilirdi burası ama yapıldı ve ona göre düzenleme yapıldı, uğraşıldı, çevresi düzenlendi. Her anlamda bu levhalar eklendi. Bana bunları özellikle ekledi bu levhaları. Yani ben bir gördüm. Ambarda olduğu gibi yani bu yani bu levhalar seni zaten bu çevre düzenlemesiyle beraber İstanbul Havalimanı girdiğini böyle direkt anlıyorsun. Anlıyorsun yani burada gerçekten şey yok. Bu düzen onu gösteriyor sana. Şu panoları da eklediler daha sonra. Ya müthiş oldu ya. Şimdi Microsoft Flight Simulator ya da diğer uçuş simülatörlerinde İstanbul Havalimanı eklentisi var. Orada yine oynayabiliyorsunuz. Yani uçabiliyorsunuz. Burada binalar birebir çizilmedi elbette. Ama şu var. Birebir olmasa bile gerçeğini andıran şekilde modüler asetler de olduğu, binalar olduğu için işte bir şekilde ayarlıyorlar bunları. Ona benzetmeye çalışıyorlar. Benzemiş mi? Evet benzemiş yani. Burada da her şeyi birebir yapamazsın ya. Kimse bunun için <laughs> ekstradan para almıyor, bir şey almıyor. Karşısız yapıyor ve hani bu sonuçta ETS 2 ve tır simülasyonu. Şu taksi detayları işte çeşitli şeyler. Çok güzel oldu burası yani. Herkese net sağlık tekrardan. Yani yeterli. Yani bu kadarı yeterli. Sonuçta bu bir tır simülasyonu. Otobüs simülasyonu olsa buralar belki daha ayrıntılı olabilir. Belki daha farklı şey olabilir. Aşağısı yok mesela. Aşağısı neden yok diyenler oldu. Yani oraya da girilirse olmaz. Orada da ayrı bir çalışma falan. O zaman daha da ileri gitmek zorunda kalıyorsun. Yani bu yeterli ya. Yani böyle gayet iyi duruyor. En azından orada oraya o kısmı görüyorsun, alt kısmı. Otobüse trafik falan çıkabiliyor oradan. Şu jetfele falan görebiliyorsun. Yani bunlara dikkat edilmiş. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu ne ya? Ha, kutu mu bunlar? Meyve sebze, tamam. Yani bu kadar bilmiyorum, çok güzel şeylere kasmışlar. Yani bu çiçek olayları, peyzaj tasarım çok iyi oldu. Yani işte ATC kulesi falan hani andırıyor yani işte. Çok da böyle benzeyemez. Güzel bak, şurayı da yapmış. Şuraları hazırlamışlar. Ya pistler elbette hani şimdi birebir olacak diye bir şey yok. Bunları zaten serbest kamerayla dolaştığımızda gördüğümüz şeylerin çoğu bizi alakadar etmiyor. Biz sadece bu yolda kokpitten gördüğümüz kadarıyla hani değerlendirebiliriz. Otoparklar vesaire, işte cami var en azından. Güzel bir ayrıntı. İşte İstanbul yazılmış oraya. Zaten Emre işte modelledi o İstanbul Havalimanı tabelasını o girişteki eklediler. Böyle değişik ayrıntılar yapılmış. Gayet iyi ya.
Yani böyle oynadığınızda bak videoyu izlerken zaten anlıyorsunuz. Abi hiçbir şey sırıtmadan devam ediyorsun yoluna ya. Zaten yolcu da alamıyorsun. Alabilsen tamam diyeceğim ama kasmaya gerek yok. Otobüsler maalesef böyle. D-Busworld desek de yani çıkmadığı için hala bir şey demiyorsun. Çıksa bile kurtarmayacak yani, sonuçta yok. Sistem yok. Şimdi biz nereye gideceğiz abi? Biz nereye gideceğiz? Ben şaşırıyorum burada hani çıkışta filan Türk Hava Yolları ekip terminali. Bona yapıyor. Şimdi sağdan benim gitmem lazım ama bir dakika. Şimdi benim nereye çıkmam gerekiyor? Ben buraya gideceğim. Ya mis ya, şu an bu otobüsle bu ayrıntılarla harika oldu ya. Tabi burada devam ediyor bu havalimanı süreci. Burada hep yeni yapıldığı için buraya da aktarıldı. Şimdi kargo terminali, devlet konuk evi var. Arnavutköy Tayakadın var. Evet, Tayakadın gibi turda yani bir sürü köy var o tarafta. Yayında böyle bakmıştık, onlar çok iyiydi. Gerçekten. Yavaş diyor. Burada <laughs> ha, bu araçlar yani değişiyor ya bunlar. Polis aracı değil onlar. Polis aracı ama nedense böyle çıkıyor.
Yağmur başladı. Otobüs, minibüs, otoparkı. Yani bu levhalar işte hep. Okuyorsun ve görüyorsun, anlıyorsun. Ya bir nevi böyle eğer bu yere gidecekseniz önce bu modu oynayın. Bir anlayın otoyolu falan, kavşak bağlantılarını. Sonuçta levhalar gerçek. Burada nasıl yapacağız? Şimdi burada biraz yani bu tünel aslında açıktı, biliyor musunuz? Selim'in ilk yaptığı sürümde açıktı buraları. Sonra tabii düzenlendi, kapatıldı vesaire. Standart SCS'nin terminali. Evet, hava böyle bir kapandı. Kötü oldu. Burası olmayabilirdi bile. Neyse, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda turizm otobüsüyle bir böyle havalimanına gelelim dedim. Biraz böyle biraz daha tır alakasız oluyordu. Tırla tabii yine başka bir şey çekebiliriz evet. Kargo tırası bir sürü iş çıkıyor zaten. Çatalca tünellerinden gidebiliriz. Kuzey Marmara devamından gidebiliriz. Tomruk almaya gidebiliriz diğer o köylerin olduğu taraftan. Oynayabileceğiniz çok fazla alan var. Gidip geldiğinizde zaman gidiyor zaten. Akşam oluyor oyunda. Çevre yolu diyor. Gidelim buradan dümdüz, ne olacak bakalım.
Şöyle sağ tarafa baktığımda yine böyle tabelalar, girişler, X-ray cihazlar var orada. Bir sürü şey görebiliyorsunuz. Aşağıya girmeye gerek yoktu işte, evet doğru. Otobüse gerçekten keyifli bak. Kesinlikle deneyin. Otobüste çok anlamlı oluyor burası. İstanbul daha da büyüdüğü için hani en azından boş çıkmadı. Ben öyle bir ümidim vardı. Hani şimdi yapılan şeyler hep otobüste daha da böyle anlamlı olacak. Ya da araba modu kullanmak isterseniz. Harbiden güzel oldu. Video açıklamasından harita modunu indirebilirsiniz. Bir de diğer modları da ekledim. Bir sonraki videoda nereye gitsek acaba? Çatalca tünellerinden mi giriş yapsak İstanbul'a? Edirne İstanbul diyor. Kağıthane diyor. Çatalca diyor. Arnavutköy diyor ya. Nereye gidelim ya? Çok seçenek var. Hepsi bizi dolandırıyor. Yani hep dolanıyorsunuz etrafta. Yine gişelere geldik, görüyorsunuz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.